Hayat nedir? Dünya nedir? Öyle bir düşünürsek, ben her zaman şunu diyorum. Hayat bazı görevler için gönderildiğimiz bir tiyatro. Bu tiyatroda bazı şeyleri biz değiştirebiliyoruz. Bazı küçük değişiklikleri irademizle yapabiliyoruz. Ama bazen hissediyorum 360 derece bir şey değiştiremiyoruz. Onun için öncelikle hayatta bir rolü üstlenmiş gelip yapıyor gibi düşünelim. Her şeyi çok fazla ciddiye almayalım. Neler yapabiliriz? Bu dünyada yaşarken nelere dikkat edebiliriz? Bence mutlaka mutlaka kendimize bir hedef belirlememiz gerekir. Hayatı dümensiz, öylesine yaşamayın. Bir hedefiniz olsun. Hatta bu hedefleri kısa dönem, orta dönem, uzun dönem diye sınıflandırın. Yeni bir yıla giriyoruz. Bu dönemde kendinize bunları gruplandırın ve bir yere not alın. Önünüzde yazsın. İnanın yazmanız bile hayata, dünyaya bir iz bırakmak. Önünüze hedeflerinizi belirleyin. Ama bu hedefleri belirlerken ulaşamayacağınız büyüklükte yapamayacağınız şeyleri seçmeyin. Başarısızlık her zaman sizi mutsuzluğa götürür. Olabilecek mantıklı hedefler belirleyin. Kısacası hayatta bir dümeniniz olsun. İkinci faktör bence bir hobiniz olsun. Hayat zaten çok stresli. İş hayatınız stresli, ev hayatınızda üzüldüğünüz şeyler oluyor. Mutlaka bir hobiniz olsun. O hobi hayatınızı bir resetlesin. Çok basit şeyler de seçebilirsiniz. Benim fotoğraf çekmek. Nerede ne görürsem mutlaka resmini çekmeye çalışırım. Bunun için çok detaylı, çok özellikli bir kameraya ihtiyacınız yok. Ve inanın bunu yaptığınızda dünyanın küçük güzelliklerini bile gözünüz görüyor. Algıda seçicilik oluyor. Kendinize bir hobi belirleyin. Hatta o hobi üzerinde kendinizi geliştirin. Daha mutlu hissedeceksiniz. Hayatı hareketli yaşayın. Sakin, sedanter bir hayat tarzı kendinize seçmeyin. Zaten bedenimiz hareket etmek için programlanmış. Bunu unutmayın. Hayatı yalnız yaşamayın. Bir aileniz olsun. Sevdikleriniz çevrenizde mutlaka olsun. Eve gittiğiniz zaman sizi karşılayacak bir aile, yolunuzu gözleyen çocuklarınız olsun. 3 çocuk annesi olarak bunun tadını dünyada hiçbir şeyle değişmem. Evde bir büyüğünüz olsun. Büyüklere yatılı bayanların baktığı veya huzur evlerinde zamanını doldurmayı bekleyen büyükler yerine koymayın. Ailenizde onlara yer verin. Onları dinleyin. Onlara kıymet verdiğinizi belli edin. İnanın insanın hayatta satın alamayacağı tek şey tecrübe. Bu çok önemli. Onları dinleyerek kazanılmış, edinilmiş tecrübeleri direkt alırsınız.
Ve emin olun evde bir yaşlıyla yaşamak beklenen ömrü 8 yılla 10 yıl arasında uzatıyor. Bunu unutmayın. Mutlaka sağlığınıza dikkat edin. Yeni yıla girdiğimiz bu günlerde sizi bilen, tanıyan, geçmişinize hakim olan bir hekiminiz olsun. Başınıza bir sorun geldiğinde önüne gidip anlatıp, geçmişle karşılaştırıp sizi tedavi edebilecek veya yönlendirebilecek bir hekiminiz olsun. Check-up yaptırın. Yılda bir gidin. Bir karın ultrasonu, bir kardiyoloji muayenesi, bir kalp muayenenizi, genel kan testlerinizi yaptırın. Bedeniniz kapalı bir kutu. Ne olup ne bittiğini hiç bilemezsiniz. Çok basit şikayetler, hepimizde her zaman olan şikayetler sizde daha başka bir hastalığın ön bulgusu olabilir. Bunu unutmayın. Her şeyden önemlisi bence hayatta tutunduğunuz bir inancınız olsun. O inanç size bazen yetinmeyi, bazen kabul etmeyi, bazen umut etmeyi, başınıza, elinize ulaşamadığınız bir şey olursa da kabul edip hayata devam etmenize yol gösterecek. Hayatı yalnız, inançsız, dümensiz, tek başına yaşamayın.